Arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle beraber bu konu konuşma vlogun 6. mı 7'si mi bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, biz artık bir karar aldık Asel'le beraber. Şöyle biz artık böyle okula gitme vlog gibi şeyleri yapacağız. Evet. Ama bunu arkadaşlar Kasım'ın haftalarında yapacağız. Niye? Çünkü şu an müsait değiliz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu aralar çok ödevimiz var ve çalışacağız. Sınava gireceğiz de. O yüzden arkadaşlar bu haftalar video çekecektim. Hatta bugün video çekecektim ama maalesef çekemiyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü <clears throat> maalesef şey oldu. Ne sınavlarım denk geldi haftaya. Yani bu hafta sınav olacağız da. Lütfen arkadaşlar bana şans dileyin. Ama dilemeseniz de olur. Canınız sağ olsun. Arkadaşlar ama diğer bu Kasım'ın aylarında belki Eylül'ün 30'unda falan bir tane video çekeceğiz ama bu video diğerlerine benzemeyecek. Yani herkesin yaptığı bir şey. Yani herkesin yaptığı bir şey. Evet arkadaşlar, böyle videonun sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de bir konumuz şöyle. Şimdi biz şey gideceğiz. Sınava gireceğimiz ilk hafta, yani bu hafta ve diğer hafta asla video çekemeyeceğiz. Yani bu son videomuzdu. Yani bu hafta değil diğer hafta belki çekebiliriz ama bu hafta maalesef çekemiyorum. Belki yani akşamları falan çekebilirim. Yani ve arkadaşlar bu videoyu saat kaçta gördün? Yorumlara yazmayı unutma. Bay bay. Bir de şu var arkadaşlar, lütfen lütfen linçlerinizi de istemiyorum. İstediğiniz kadar linçleyebilirsiniz, umurumuzda değil. Gerçekten. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız böyle değil arkadaşlar. Yani yeni bir tane video çekeceğiz. O videonun devamı gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu şey yani yapacağımız bir tane video asla diğerlerine benzemeyecek. Yani başkalarının yaptığına da benzemeyecek. Çünkü bunu biz uyduracağız. Bye.